<laughs> Ay hiç beklemediğim bir anda canlı yayın açtım. Çünkü yüzüme gözüme krem süreceğim ve canım sıkılıyor. Hello! Bu saatte bu kadar kişi helal olsun be. Kimse mi uyumuyor? Hello hello. Ah Hilal sorma, öleceğim muhteşemlikten. Çok az kaldı. Screenshot... Hay konuşamadım. Screenshot alanın Allah belasını versin. Baştan söyleyeyim, beddualarım bayağı iyi tutar. Gerçekten bu yayından screenshot alıp paylaşan herkesin Allah belasını versin. Tez zamanda. Evet Ulaş, gerçekten kalmadı ama ben uyku düzenimi biraz düzeltecek gibi duruyorum şimdilik. Bir iki günlük yani. Can'la konuşmamı gördünüz işte, nesini anlatayım ki? Yani daha uzun o konuşma da normalde. <laughs> RTÜK mütük yani şimdi. Evet Sercan, ben de şaşkınım yetmiş bin bu saatte. Bu saat dediğimde saatte on iki buçuk gerçi. Uyumuyor el alem. Yani ateistsen tabii ki senin tercihin. Evet Can bir milyon oldu, çok mutluyum. Şimdi bir hedefim daha var. O hedefi gerçekleştirmem için önce bir video çekmem lazım. O videoyu bir çekeyim cuma günü. Abi niye seksen bin kişi var şu an <laughs> yayında? Hiç mi işiniz yok diyeceğim de yoktur. Ben canlı yayına birini almaktan korkuyorum. Yani Allah korusun beni sevmeyen biri gelir, abuk subuk bir şey söyler falan. Canlı yayında kimseyle kavga etmek istemem. Ve okuyabileceğim şeyler yazar mısınız? Emoji atmayın mesela yani. Emojiye nasıl bir cevap vereyim ki? Sütlaç yaparken story değil de vlog çekebilirim. Ama Can'ı bekleyeceğim o vlogu çekmek için. Ece! Ece! <laughs> Hani canlı yayın yapıyorduk birlikte? Şarkı söylerdik. Korktun mu? Bir tırstın galiba. İyi geceler arkadaşlar, iyi geceler. doksan bin kişi bok var gibi şu an beni izliyor. <laughs> Bir yüzüme ne sürdüm? Şöyle bir şey sürdüm yüzüme. Yani saat olmuş bir, bana ürün göstertmeyin Allah aşkına.
Kimi alacağım? Yayına birini alamam. Ben korkarım. Tanımadığım birini alamam. Küfür müfür eder bana şimdi. Ece Seçkin'den güzel bir teklif geldi. Diyor ki isterlerse yarın bir canlı yayın yapalım birlikte diyor. İster misiniz başıboş doksan altı bin kişi? Hayır ya, güvenemem kimseye. <laughs> Yani mesela insanlar canlı yayın açıp ne yapıyor? Ne konuşuyor? Mesela siz bana soru soruyorsunuz, ben onu cevaplıyorum yani. Ece yazıyor şu an WhatsApp'tan. Ne yapmıyor? Ne konuşuyorlar? Abi yüz bin kişi bok mu var, yüz bin kişi şu an beni izliyor. Neyim ben ya? <laughs> Arda'ya bak, şarkı söyle demiş. Dost mu düşman mı belli değil. Ay Ece, kıskandın galiba sesimi. Ben Burcu, ben başıboşların en büyüğüyüm de bu arada. Ne yapıyorlar mesela yayın açıp? Ciddi soruyorum. Bu benim Instagram hayatımdaki dördüncü falan canlı yayınım. yüz üç bin kişi olduk. Tebrik ediyorum. yüz üç bin başıboş insanı. Hiç mi işiniz yok? Hiç mi yani? Ne bileyim, kitap alışkanlığınız, ne bileyim tuval boyama, puzzle, bir film, dizi. Hiç mi bunlar yok? Bu kadar mı boşsunuz da bu saatte benim yayınımı izliyorsunuz? <laughs> La Casa'nın son sezonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ciddi bir soru geliyor. Gökçe, sana da sormuş olayım. Cevaplar mısınız? on üzerinden kaç mesela? Neden ki diyor. Ne konuşabilirim bu saatte? Ne, ne gibi bir şey bekliyorum? Nasıl bir muhabbet? Bu da benim fikrim değildi bu arada. Arda boş yaptığımı gördü, WhatsApp'tan yazdı. Sorsana La Casa hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Yoksa umurumda değil yani La Casa falan kimse. Ben on üzerinden altı veriyorum bu arada. Çünkü ilk sezon inanılmazdı. Hatırlar mısınız bilmem. İlk sezonu izledikten sonra Madrid'e gittim ben. Gerizekalı olduğum için Madrid'de darphaneyi aradım uzun bir süre. Ve buldum. O darphanenin de fotoğrafım var ama fotoğrafı paylaşamam. Çünkü orada doksan kiloydum. O günleri unutmaya ve unutturmaya çalıştığım için o fotoğraf yok. <laughs> Artık yok. Yenisini çekmeye gideceğiz.
Ben Nisa'yı çok seviyorum. Ayrıca Survivor hakkında yeterince konuşup yeterince story atıyorum. Yeter. Selin'cim teşekkür ederim canım benim. En iyi sezon üç mü? İlk sezon ya. İlk sezonu hiçbiri geçemez. Korona bitsin. Yani bunu hiç inanarak <laughs> söylemedim ama. Korona bitsin. Can şampiyon olup dönsün. Anında Dominik vlog. Bak anında. Konudan konuya atlıyorum. Sizin için sorun oluyor mu? Can yazın Foça'da olmuyor ki ben Can'ın yanına Foça'ya geleyim. Ama o gitmeden önce vardı biliyor musun öyle bir planımız. Foça'da gidip vlog çekelim işte Can'ın ailesi falan. Ay ben size yayın geç geliyor. Mesela ben La Casa muhabbeti yapıyorum. Konuyu değiştiriyorum. Sizin daha cevaplarınız yeni geliyor bana. Bu şekilde iletişim kuramayız. Herkes internetine çeki düzen versin. Ama sorun benim <laughs> internetim. Ay Arda bana lütfen beni yukarıdan germe ya. Lütfen ya. <laughs> Arda takipçilerimle arama girme, dikkatimi dağıtıyorsun. Yukarıdan WhatsApp okuyup duruyorum. Git P U B G oyna sen. Ne eniştesi? Enişte mi var? Ay bağırdım biraz, özür dilerim. Tırnaklarım evet, tırnaklarım hala hani idare eder durumda. Çünkü ben evde jel tırnak ve manikür yapmayı biliyorum. O kadar yetenekliyim ki. Hep manikür yapıyorum. <laughs> Ece'nin şu an güldüğüne o kadar eminim ki. Niye mi yok? Yani bu soruyu ben de her gün kendime soruyorum. Özellikle mesela aynaya bakıyorum. Niye değil de yani hani nasıl olmaz diyorum yani. Nasıl yani diyorum. Sonra unutuyorum.
Cihan valla hepimiz birbirimizi özledik. Öyle bir dönem. <laughs> Herkes birbirini gerçekten özledi. Şaka gibi değil mi? Benim yani birilerini özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama özledim. Ay. Halime biz o soruyu sorduk, cevapladık, üstüne tartıştık. Bitti o soru. O gitti o. Senin internette çok büyük sıkıntı var ama Halime muhtemelen bu dediğim şeyi bir yedi dakika sonra falan <laughs> duyacak. Ay eğlendim. Ay insanlar canlı yayın açıyor. Ben varken. Bak ne kadar yanlış bir taktik. Danla Biliç yayındayken ben olsam canlı yayın açmam. Niye açayım yani? Zaten Danla'yı izleyecekler. Seni niye izlesin ki insanlar yani? Ay tamam yeter ya. Üf. Kapatacağım sandıysanız büyük yanıldınız da bu arada. Daha yüzüme süreceğim beş ayrı kremim daha var. Bak emoji atıp durmayın. Emoji atmayın. Emojilere ne cevap ver... Ne, ne diyebilirim ki emojilere? Evrimi mi? Bu nasıl bir soru? Ben Çerkesçe oynamayı bilmiyorum ya ailenin yüz karası olarak. Ama sözüm var. Olur da evlenirsem, olur da <laughs> yani düğünümde babamla oynayacağım. Kendime böyle bir söz verdim. Ama muhtemelen ağlamaktan oynayamam. Sena hayır, o çekiliş açıklanmadı. Çünkü birden ortalık bu hale gelince ama aklımda o. Şey derler ya, notlarımda var. Onu mutlaka yollayacağım. Bütün hediyeler ofiste olduğu gibi bekliyor yani. Ya gecenin birinde ürün mürün gösteremem, yeter. Sürüyorum işte, ne bulduysam sürüyorum evde. Ne ifşası pardon.
Birleşmeye gitmeyi ha düşünüyorum. Zaten uçuşlar falan var biliyorsunuz ki. Nomine'ye uçak bileti bakıyorum. Yasak masak yok. Evde oturma gibi bir zorunluluğumuz vesaire olmadığı için Birleşme Partisi'ne gideceğim haftaya. Ay benim bana mesaj geldi şu an internet <laughs> paketiniz bitti diye. Ben Wi-Fi'de değil miyim? Hmm, değilim. Kitlenmem inşallah. Kitlendim mi? Kitlenmek ne ya? Takıldım mı? Arkadaşlar. Tamam, Can'ı şampiyon tabii ki yapacağız. Ama tamam artık yani. Evrim'i sevmiyorum. Sorup durmayın. Sevmiyorum. İyi bir kız olabilir gerçek hayatta ama ben yarışma kafasında olduğum için sevmiyorum. Yok. Yine yüz bin oldu burası. Beni görebiliyor musunuz? <laughs> Çünkü benim internetimde büyük bir problem var. Göremiyor musunuz beni? Hala net miyim? İyi, süper. Evet, yüz bir bin kişi olduk. Ay. Aleykümselam besteciğim, nasılsın canım arkadaşım? Ya Allah aşkına. Acun Ilıcalı beni nasıl davet edebilir Domini'ye? Neyle gideceğim? Uçuş mu var? Uçuş olsa da canıma mı susadım ben uçağa bineyim şöyle bir durumda? Sadece soruyorum. Hayır, soru soranları dövmüyorum. Saçmalamayın. Benim mizacım bu. Ece burada mısınız özümle şu an? Buradan yazma. Buradan göremem. Çok hızlı akıyor. WhatsApp'ta.